Merhabalar, size bugün Shattered Mountain'daki orichalcum farm lokasyonunu göstereceğim. Başlangıç noktası burasıdır. Shattered Mountain'daki bu kaleden şu yolu takip ederek buraya gelebilirsiniz. Buraya dönmeden önce 300 STR yapmanız önemli. PvP'niz açıksa iyi olur. Ben Fresh Server'da olduğum için üstümde hiç mining luck'lı kıyafet yok ve şunu da göstermek istiyorum. Neredeydi bio? Ve herhangi bir mining trofim yok. Onlar olursa benim yaptığım farmın iki katını da yapabilirsiniz. Benim almama sebebim dediğim gibi fresh server'dayım. Ve dungeon atıyorum bol bol. Onları dizecek zamanım olmadı. Sadece size göstermek için yapıyorum burayı. Bir saniye. Başlamadan önce bir tane 15 dakikalık Proficiency Booster için. Bunu da içmeniz önemli. %3, %5, %7 daha fazla alırsınız. Normalde ben burayı aşağı yukarı 9 dakikada bir bir tur atıyorum. Bütün her yeri göstereceğim için büyük ihtimalle 10 dakika, 12 dakika, 15 dakika gibi bir şey sürer. Ama dediğim gibi bir tur atmanız buranın içerisinde 10 dakikadan kısa sürüyor. Ve çok fazla orichalcum, ore, cinnabar ve tolvium kasıyorsunuz. Üzerimde de yok zaten. İlkiydi bu. Normalde FPS drop yemem ama Shattered Mountain'ın bu bölgesine geldiğim zaman genellikle çok fazla grafik olduğu için FPS drop yiyorum. Sizde de olabilir. Bir süre sonra alışıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yedim mesela şu an. Bazı noktalar var. Orada yiyorsunuz drop'u. Buradaki başınıza en çok bela olacak şeylerden biri budur. Ama hiç kesmeyin, gerek yok. Uğraşmayın. Yapışır gitmez insanın başına. Buraya ilk defa geliyorsanız buraya bir yere çadır kurmanızı öneririm. Hatta önermem, kurun yani. Çünkü çok fazla öleceksiniz. Dediğim gibi ilk gelişiniz ise en az 10-15 kere ölmeye göz önüne alın. Ama 10-15 kereden sonra eliniz buradaki kombinasyona alışacak ve çok rahat yapacaksınız. Ben fark ettiyseniz hiç çadır kurmuyorum yani çünkü ölmeyeceğimi biliyorum. Öyle dedim diye şurada bir yerde büyük ihtimalle gebereceğim de. <laughs> Ölmem gene de. Şu an server'ın en dolu saatleri olmasına rağmen ve fresh server olmasına rağmen hiç insan yok. Hiç de insan çıkacağını sanmıyorum. İnsanlar tercih etmiyor. Korkuyorlar çünkü burada dönmeye. Ama burada spawn süreleri inanılmaz derecede hızlı. <coughs> Yaratıklar gelmedi ama ben getirdim göstermek için. Farz edelim geldiler ki geliyorlar. Buraya çıkıp burada bekleyebilirsiniz sağ klikle. Retweet olunca da devam edebilirsiniz. Normalde ben buradakini almıyordum ama videoda olduğum için göstermek için göstereceğim. Tek attım şansa. Neyse, tek atmadığımı düşünelim. FPS drop aldım. Tek atmadığımı düşünürsek buraya gelip birkaç saniye bekleyip şuraya inip alabilirsiniz. Ama dediğim gibi hiç uğraşmayın bununla. Gerçekten çok kanser bir nokta orası. Orayı alacağım diye eğer ki insan olursa çok fazla orichalcum kaybedersiniz önünüzdeki. Hiç mantıklı bir şey değil yani o yüzden. Böyle bir iki tane nokta var göstereceğim. Onlarla o yüzden çok uğraşmayın. Yolunuza bakın. Bir iki tane eksik alsanız bir şey olmuyor. Hadi kardeşim git ya. Tamam, anlaşıldı. Sağ klikle beklemediğim için retweet olmadı. Ben neden kestim bunu ya? Kesmenize gerek yok bu arada. El alışkanlığı, dalgınlıktan dolayı kestim. Buraya gelip bekleyebilirsiniz. Buradaki hiçbir şeyi kesmenize gerek yok. Belki sadece bir tüfekçiler çok uğraştırırsa kesersiniz. Onun haricinde her şey zaten gidiyor. Buradan çıkamazsınız. Şu hareketi de yapabilirsiniz. Bunu. Size kalmış bir şey ne yapacağınız. Buraya gelip sağ klikle beklemeniz yeterli olacaktır. Ama sağ klik yaparken böyle birazcık sağ sol yaparsanız da sizin için faydalı olur. Çünkü bunlar birazcık vuruyorlar. Hiç uğraşmayıp şu üste de çıkabilirsiniz. Hani riske girmeyeyim diyorsanız. Az önce bahsettiğim noktalardan biri de burası. Mesela göstereceğim. Şurada iki tane var ama hiç girmeyin. Gerek yok. Tamamıyla zaman kaybı. Oraya girdiğiniz zaman unstuck falan yapmanız lazım. Çok uğraştırıyor.
Siz kesmeyin ama merak ettim bunu kesebiliyor muyum diye. Bir bakmak için şey yapacağım. Of. Ya bu FPS drop bitiriyor ya. Çok fazla vuruyor. Siz bunu kesmeyle hiç uğraşmayın. Ben bir deneme amacıyla kestim. O tekmesi çok vuruyormuş sadece, anlaşıldı. Bir tane vurup deneyeyim tek atabiliyor muyum diye. <clears throat> Tek atamazsanız gelip buraya çıkıp bekleyebilirsiniz. Birkaç saniye. Sonrasında tekrar aynı yere gelip alabilirsiniz. Tamam, bir kere daha yapalım aynısını. <clears throat> Tamam, o da oldu. Hiç uğraşmayın dediğim noktalardan biri de şurası, şu karşıdaki. Onunla da hiç zamanınızı harcamayın kesinlikle. Gene bir tüfekçi bela oldu başımıza. Şu aşağıda bekleyip tüfekçinin gitmesini beklersiniz. Şurada bir yerde. Gelip uzanıp, ama gerek yok, ben kestim. 550 ciğerin üstündeyseniz de kesersiniz. Bir tane daha bela oldu, anlaşıldı. Gelin kardeşim, gelin, tamam gelin. Bazı noktalar uğraştırıyor. Alıp almamak size kalmış. Burayı 10-15 kere dönerseniz dediğim gibi kendi sisteminizde oluşturursunuz zaten. Nereye alıp nereye almayacağınızı kendiniz karar verirsiniz. Ben bilerek her yeri gösteriyorum. Ama zaman kaybı bazı yerler. Normalde video çekmiyor olsam burayı çoktan bir tur bitirmiş olurdum. Hop, o büyük geldi diye şimdi yukarı çıkacağım. Şurada gelip bekleyebilirsiniz normalde ama o büyük sizi görürse hiç uğraşmayın. Gelip burada böyle bekleyin. Daha mantıklı.
Onlar gittikten sonra da aşağı inip alabilirsiniz. Of, gel kardeşim gel gel. İlla göreceksin yani. Buraya C'ye basıp geçebilirsiniz. Takılırsanız eğer ki. Of, ne vurdum be. Bunun arkasına da gidip bekleyebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Daha garanti bir biçimde buraya da çıkıp bekleyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ben normalde bunun arkasında beklemeyi tercih ederim. Hiç uğraşmam. Gördüğünüz gibi insanlar bilmediği için hiç tercih etmiyorlar. PvP'm açık. En dolu saatlerdeyim ama hiç kimseyle karşılaşmadık. Mines'taki Elytra'na katılmanıza da gerek yok orichalcum topluyorsanız. Gelip kendiniz de alabilirsiniz buradaki chestlerin çoğunu. Çoğunu değil, hepsini alırsınız. Ah, niye takıldım ben?
Çık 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 çık. Tek attım ama gene de göstereceğim. Eğer ki FPS drop'a bak ya. Burada da bekleyebilirsiniz. Gelip. Tek atmazsanız eğer ki. Lokasyonun sonundaki orichalcum orada şurada oluyor. Sağ klikle inersiniz buraya. Bu yaratık ne yapıyor? Delirdi herhalde. Bu kadar. Buna vurması. Dönerken kuyruğuyla vuruyor herhalde deli. O kadar. İlk tur bitti. Spawn süreleri çok hızlı olduğu için hayret bir kişi gördük. Spawn süreleri çok hızlı olduğu için baştaki orichalcumların hepsi de çıkmış olacak muhtemelen. Çıkmasa bir de max 1-2 dakika beklersiniz. Bakalım çıkmış mı çıkmamış mı? Sanırım o adam aldı diye çıkmamış. Şansa bir kişi gördük. Ama genellikle hepsi çıkmış olacak. İlerleyelim bir. Bir turda ben ne kadar çıkardığımı göstermek istedim. 756, 50, 35. Başta dediğim gibi benim hiç üstümde mining luck veya trofim yok. Bunun iki katını da toplayabilirsiniz bu topladığımın. Aşağı yukarı 10 dakikada döndüm bir turu. Zaten 10 dakikada dönülüyor. Ben bir şeyler anlattığım için böyle çok geç oldu. Siz artık onu çarpı 5 yapıp çıkanı serverınızda kaç paraysa çarpıp bölersiniz. İleri doğru da gideceğim. Spawn olup olmadığını tekrardan göstermek için ama spawn oluyorlar. Max 1-2 dakika beklersiniz başında. Sadece şöyle başından bir tur geçeceğim. O da çıkmış zaten. Bir de bu büyüklerden biri, yani orta boyutlulardan biri. Bunlar çıktıysa ileridekilerin çoğu küçük, hepsi çıkmış oluyor genellikle. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.